Jibber, jabber, jibber, jabber. Jibber, jabber, jibber, jabber.
Jibber Jabber! Kötü bir göktaşı.
Vay canına Jabber, şuna bakar mısın? Son günlerde meydana gelen yıldız kaymalarının ve düşen gök taşlarının kıyamet belirtisi olduğunu söylüyorlar. Yani kıyamet çok yaklaşmış diyorlar.
Kıyamet belirtisi mi? Yani dünyanın sonu mu?
O zaman neden dünyanın sonu geldi demiyorlar ki? Çok saçma.
Çünkü bu kulağa pek de hoş gelen bir sözcük değildir.
Marcy, gerçekten çok utanıyorum. Beyzbol takımının en kötü atıcısıyım.
Mik mik mik. Eyvah, Jessica alarmı.
Merak etme, makineyi bozmayacağım. Gerçekten sana yardım oldu mu?
Ne yapıyor bu böyle?
Aman ne bileyim. Bu şey de neyin nesi sence?
Bilmiyorum.
Tamam, fişini taktım. Şimdi ne olacak? Teşekkür ederim.
Elinde beyzbol sopasıyla garajın önünde yürüyor, görüyor musun?
Şimdi de bizim hokey kalesine doğru gidiyor.
Tam da Jessica'ya göre bir iş. Beyzbol sopasıyla okey oynayacak galiba. <laughs>
Of. Ah! Ah! Bir atış yaptım bile. <laughs> Yaşasın.
Burada yazdığına göre gök taşları gökyüzünden dünyaya birbiri ardına düşmeye başlayacak.
Aa, bu da ne böyle?
Gök taşları düşüyor olmalı. Tıpkı bu kitapta yazdığı gibi.
Oh, işte oluyor. Galiba bu işi beceriyorum.
Aa!
Aa, çabuk ol. Koruyucu başlıklarımızı takalım.
İyi ki bu astronot başlıkları çok sağlam malzemeden yapılıyor. Oo!
<laughs> Jabber, bir şeyler yapmalıyız.
Yani bu göktaşlarının nereden geldiğini bulup onlar bizi yok etmeden biz onları yok edelim, değil mi?
Kesinlikle.
O zaman ben hazırım kaptancığım. Hadi.
Beni takip et kumandan Cep.
Göktaşları daha hızlı düşmeye başladı kaptancığım.
Bunun bir tek anlamı olabilir. Asıl yıkıcı güce sahip olan göktaşı yaklaşmaya başladı. Eğer o dünyaya düşerse işte o zaman kıyamet kopacak.
Evet, işte bu konuda çok haklısınız kaptan.
Anlaşıldı, hadi gidelim.
Kaptancığım, iyi ki Jessica beşe bu yeni göktaşı avcısını yerleştirmişim. Öyle değil mi?
Mükemmel. Ters giden bir şey olursa bu bizi kesinlikle koruyacaktır dostum. Uzay ordusu, tamam mı?
Tamam.
Uzay sensörleri tamam mı?
Tamamdır.
E, yeryüzünün geleceği bu göktaşlarının kaynağını bulmamıza bağlı sevgili dostum. Hadi. E, iş başına.
altmış saniye içinde kalkıyoruz. elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş.
Hey, bana bakın uzay zombileri. Yolumdan çekilseniz iyi olur.
İsabet aldık kaptan.
Kalkış yapabilirsek şanslı sayılırız. Biraz daha çabuk olsana.
elli üç, elli iki, elli bir.
Bir, iki, üç.
Aa!
Aa!
Bütün sistemler normal kaptan.
Anlaşıldı kumandan. Saat bir yönünde bir göktaşı var.
Göktaşı avcısı görev başında.
Ay, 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 bundan daha hızlı çalışır mı acaba?
Ha, oh!
Aa! Hey kumandan, gemimiz parçalanıyor galiba.
Ha, ikinci göktaşı avcısı hala çalışır durumda kaptan.
Korunma kalkanlarımız hurda yığınına döndü. Artık tamamen savunmasız kaldık. Kumandası olmayan uzaktan kumandalı kamyon gibi, tekerleri olmayan kaykay gibi, yemek yemeden tatlı yemek gibi.
Durumu anlayabiliyorum kaptan. Bir saniye. Yeni uzaylı sensörü garip sinyaller almaya başladı kaptan.
Görüntü alabilecek misin kumandan Cep?
Gerçekten bir uzaylı kaptan Jim. Uzaylı yaratık Jessica. Bugüne kadar rastladığımız en çirkin uzaylı.
Ne yapıyor bu böyle?
Görünüşe bakılırsa dev bir uzay topunu gök taşlarıyla dolduruyor.
İyi ama göktaşlarını nereden buluyor bu?
İşte.
Bunların doğal göktaşları olmadığını biliyordum. Bu da uzaylı Jessica'nın yeryüzünü yok etme planının bir parçası.
Yani milyonlarca yıl önce yeryüzündeki dinozorları yok ettikleri gibi mi diyorsun?
Evet sanırım öyle. E ama bu kez dinozorlar yerine bizi yok etmeye çalışıyor. Tam yol ileri. E,
Hı?
çok geç olmadan o göktaşı topunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Evet. E,
Geri çekilin bakayım. Makine son hızla çalışıyor. Çekilin.
e, e, e.
Kaptan, yeterince yaklaşamıyoruz. Yoksa parça parça olacağız.
Gemiyi terk et, gemiyi terk et. Çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Aa!
Aa! Aa!
Aa!
Yardım edin, yardım edin. Aa!
Vay canına.
Aa, aa, ne oldu bize? Neredeyiz biz?
Şey, şu kraterlere bakılırsa ve dünya gezegeni de karşımızdaysa aya ayak bastığımızı söyleyebilirim kaptan.
Aa!
Kaptancığım, eğer bu topa engel olmayı başaramazsak dünyamız mahvolacak biliyorsun. Bir tür enerjiyle çalıştığı çok açık.
Ama türü nedir? dokuz volt mu? iki pilli mi? üç pilli mi?
Bundan çok daha güçlü olduğu anlaşılıyor kaptancığım. Bütün kainatın enerji devrelerinden aldığı güçle çalışıyor olabilir, öyle değil mi?
Bak, uzaylı jölebaz da burada. Aa! Hey, biraz yavaş olur musun?
Ay, bizi bir yere götürmeye çalışıyor galiba. Kaptancığım, bizi ay mağaralarından birine götürmek istiyor. Belki de orada anti göktaşı cihazı falan vardır ha?
Bize ne gösteriyor öyle? Bunlar taş gibi sert şeyler.
Çünkü bunlar ay taşları.
Ee, kim bilir ne zamandan kalmışlar.
Milyonlarca yıl öncesinden olduğu kesin. Au.
Bize bu sıkıcı, bu bayat ay taşlarını neden gösteriyor anlamadım.
Vay canına.
Vay.
Uzaylı Jessica'yı bunlarla yenebileceğiz bence.
Hmm, ama bunları ona nasıl fırlatacağız?
Bunun için en uygun aleti biliyorum. Hadi gel, zaman kaybediyoruz. Dikkatli olalım.
Şimdi yapmamız gereken tek şey aydan nasıl ayrılacağımızı bulmak.
Bize yol göstereceğini söylüyor.
Uzaylı dilini ne zaman öğrendin sen?
<laughs> Hey, seni anlayabiliyorum, öyle değil mi?
Aman ne komik. Ee şimdi ne olacak?
Ee, pek emin değilim.
Hey uzaylı jölebaz, ne yaptığını sorabilir miyim?
Ne yapacak?
Hey!
Bize yardım etmeye çalışıyor işte.
Hiç sanmıyorum. Bizim ay taşlarını yemek istiyor bence. Aa! Oh! Wow, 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 wow!
Sizi uyarıyorum çocuklar. Eğer yolundan çekilmezseniz sizin sonunuz da tıpkı dinozorlar gibi olacak.
Ha, biliyordum. Bütün insan ırkını dünyadan silmek istiyor.
Ha.
E, e, ay taşlarıyla göktaşı makinesini yok etme operasyonunu başlatıyorum.
Ee, isim üzerinde iyi düşünmeliyiz.
Hedefe yaklaşıyoruz.
Dikkatli olalım.
Durun diyorum. Ne yapıyorsunuz böyle? Benden uzak durun demedim mi?
Ay taşlarını gönderiyoruz.
Hayır. Au.
Oo, evet işte bu can yakar.
Aha işte bu can.
Aa, hayır. Ne yaptınız siz? Makineyi bozdunuz işte. Hayır, hayır.
Yaşasın!
Başardık.
<laughs> Dünyayı kurtardık.
Yaşasın. Aha biliyor musun kumandan Cep?
Neyi biliyor muyum Kaptan Jim?
Bana kalırsa artık dünyaya dönüp bunu kutlamamız gerekiyor dostum. <laughs>
<laughs>
Alo? Ay merhaba Marcy. Ha evet gerçekten evet işe yaradı evet. Ma- ne ma- makine mi? Makinenin durumu da iyi. Hı?